Yeni yıla giremezseniz ne yaparsınız?
Giremezsem girecek birisinden arkadaşlık yaparım. O anlatır bana, daha iyi olur.
Çok fazla üzülmem çünkü daha çok üzülecek başka şeyler var hayatta.
Yeni yıla giremezsem orada kalırım yani, eski yılda kalırım, ne yapacağım?
Bir sonraki yılın gelmesini bekleriz.
Gireriz ya. Girerdik ya.
Sağlık olsun.
Hiç düşünmemiştim ama herkes girer yani, öyle bir ayrımcılık yoktur.
Üzülürüm her şeyden önce.
Vallahi öyle bir şey düşünmüyorum. Gireriz inşallah.
Ağlarım.
Neden?
Seni göremeyeceğim diye.
Yeni yılda beni mi göreceksin?
Öyle bir umudum var.
Yani şimdi olmadı bu yani, nasıl giremezsiniz, ne yaparsınız?
Herkes girdi, siz giremediniz.
Bir dahaki sene bekleyeceğiz o zaman.
Bir dahaki seneyi beklerim yani.
Peki siz ne yaparsınız?
Ben girerim. <laughs> Her türlü giriş yaparım ben yani yeni yıla. Hiçbir şeyi kabul edemem. Girerim.
Girmek istiyordum. <laughs> Girmem lazım yani.
O yeni yıla mutlaka gireceğim. 3 gün sonra gireceğim yani.
Yeni yıla nasıl giremeyeceksin? Herkes gelip yeni yılı kutlayacak. Ne yaparsın? Yorganına göre ayağını uzatırsın demişler. Yorganı küçükse ayağını toplarsın. Büyükse uzatırsın. Büyütmek istiyorsan, yorganı küçükse büyütmek istiyorsan ek yaparsın. Olay bu.
Elimize geldiği kadar girmeye çalışacağız ama elimize gelse girmeye çalışacağız.
Polise giderim.
Neden?
Herhangi bir sebepten dolayı yılbaşına giremedim diyeceğim.